Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında şehrimizin takımı Reeder Samsunspor deplasmanda Sivasspor ile karşı karşıya geldi. Ali Şansalan'ın yönettiği maçta takımımız sahadan sıfır sıfır beraberlikle ayrıldı ve puanını otuza yükseltti. Evet Yücel Hocam, elli iki Orduspor maçı e, peşine e, Eyüpspor karşısında alınan üç sıfırlık mağlubiyet. Yani e, ben dahil herkes e, takımımız bu Sivasspor e, deplasmanda e, ne yapacak diye bekliyordu. E, gerçekten ilk yarıda e, çok iyi bir Samsunspor vardı. yüzde elli dokuza kırk birlik bir e, topla oynama oranı ve e, toplam şutlarda ve isabetli şutlarda önde olduğumuz ilk yarı. Maçın sonunda da böyleydi. E, evet hocam, maçın ilk yarısı, ikinci yarısı genel bir değerlendirme yapmak üzere e, sözü sana bırakıyorum. E, soru cevap şeklinde e, sonradan devam ederiz hocam.
Sevgili Orhan, iki takımın son beş maçına baktığımızda iki takım da üç maç kaybetmiş, bir maç kazanmış, bir maç berabere bitirmiş. Tabii buradaki e, kazanç hanelerine baktığımızda e, Samsunspor'unki daha e, önemli. Çünkü Bodrumspor deplasmanda yendik. Onlar e, kupa maçında Keçiören'i dört bir gibi bir skorla yendiler. E, ve bir de biliyorsun hoca değişikliği vardı.
Evet.
Bülent Uygun istifa etti, yerine e, Ömer Erdoğan geldi. Ömer Erdoğan da bir buçuk yıldır takım çalıştırmıyordu. E, tabii e, ama yine de aranan, e, bilinen hocalardan bir tanesiydi Alanyaspor'da. Yaptıkları vardı. Bu maç öncesinde bizi e, tabii daha çok ilgilendiren kısım e, bizim ara, ara verdiğimiz bir ara e, ve oynamadığımız bir bölüm. E, bay geçtiğimiz bir hafta.
Evet, bay geçtiğimiz.
Ardından evet e, Ömer Erdoğan'ın gelmesi e, ne olacağı, nasıl olacağı bilmediğimiz bir e, Sivasspor vardı. Şimdi tekrar e, aynı şekilde buradan gidersek e, on yedinci haftada üçüncü sıra, onlar on üçüncü sıradaydılar. Bizim yirmi dokuz, onların on sekiz puanı vardı. Tabii e, bu istatistikler bize şunu gösteriyor. Samsunspor'umuz bay geçtiği haftada bile ligi üçüncü tamamladı. Bu da bizim açımızdan çok değerli bir sonuç sevgili Orhan.
Evet, evet.
E, her iki takımın e, sahaya dizilişi dört iki üç bir şeklindeydi. Biz de biliyorsun Emre'nin yerine Muya oynadı sağ tarafta. Kadromuz aynıydı. Tabii Sivasspor'un da kadrosuna baktığımızda e, ne gibi bir değişiklik var? Şimdi e, kalede Ali Şaşal'la oynadı. dört iki üç bir şeklinde. Ömer Erdoğan'ın takımı sağda Murat Paluli, solda Uğur.
Evet.
Merkezde Sanko Kamara. Önlerinde Samuel Charisis. Hemen e, önde üçlü Emrah. Sol tarafta Rodriguez, Pritchard. Önde Manay. Tabii bu kadroda Emrah yeniydi ağırlıklı olarak e, sevgili kardeşim. Pritchard'ı oynattı Erdoğan Hoca. E, bir hoca dokunuşu vardı.
Evet.
E, bizim kadroya geldiğimizde bizimkine bir bakalım. E, bizim alıştığımız kadroda herkes yerli yerindeydi.
E, bir tek bizde kim yoktu? E, işte Emre'nin yerine hemen o kadroyla, evet Emre Kılıç yoktu.
Emre Kılıç.
Kalede Okan, sağda Zeki, solda Bola, merkez stoperler Şatka, Van Drongelen, önlerinde Bennacer, Ntcham, sağda Muya, solda Dimata, yanlarında Holse ve önde Madil Maji vardı. E, evet, e, aslında Muya iyiydi.
Yücel Hocam, e,
O. Evet, buyur kardeşim.
Yücel Hocam bölge bölgeye gidersek e, bugün e, kaleci Okan ve defans hattımız hakkındaki e, fikirlerini almak istiyorum. Bence e, iyi bir maç çıkardılar. Özellikle Van Drongelen gerçi sarı kart gördü. Gördüğü sarı kartta e, bir sonraki maçta cezalı duruma düştü. Trabzonspor maçında olmayacak. Ama e, Reymana'ya e, yani top aldırmadı desem e, yalan olmaz diye düşünüyorum. Bölge, e, kaleci Okan ve defansımızı değerlendirerek gidersek e, bölge bölge daha iyi olur diye düşünüyorum hocam.
Sevgili Orhan, oyunun büyük bir bölümünde zaten istatistikler bizden yanaydı. Bugün Mana'yı bir şut ve bir kafanın dışında ben sahada görmedim.
Evet.
Özellikle sağ tarafı Zeki ile Muya'nın olduğu tarafı çok iyi kullandık. Daha sonrasında sol tarafı da iyi kullandık. Yakaladığımız oldukça fazla pozisyon vardı. Bunları gole çeviremedik. Defans hattında Zeki, Şatka, Van Drongelen, Bola ve kaleci Okan, bu beşli tamamen oturmuş, iyi işler yapıyorlar. Özellikle Okan bir maçın başında bir de ilk yarının uzatma bölümünde müthiş bir kurtarışı var.
Evet.
Okan'a bunu söylemeden geçmeyelim. Bennacer ve Ntcham ikisi de gerçekten hem kesici anlamında hem de topu dağıtıcı anlamında iyi işler yapıyorlar. Artık Samsunspor çok rahat, inanılmaz derecede topu iyi kullanabiliyorlar. Ve yani o güven artık takıma gelmiş sevgili Orhan. Muya iyi işler yaptı, vurdu, kaleci Ali Şaşal kurtardı.
Evet.
Jose iyi işler yaptı, vurdu, gol yapamadık. Dimata diğer maçlara göre bugün biraz daha ben e, aşağıda buldum e, kendi adıma. Maji e, inanılmaz bir gol kaçırdı. Hepimizin şaşırdığı. Aldı at pası getirdi. Laura ikinci yarı oyuna dahil oldu. E, ve çok zor olanı yaptı. Gerçekten e, kalenin ağzından topu dışarıya vurdu. E, rakibe vurdu mu vurmadı mı tam tartışılır ama e, bence bunu gol yapmamız gerekiyordu. E, oyunun büyük bir bölümünde e, e, iyi işler yaptık. E, ben şu, şunları not aldım. İlk otuz dakika içerisinde beş korner kullandık. Oldukça, oldukça etkiliydik. Sağdan soldan ortalar yaptık ama finali bir türlü golle sonuçlandıramadık. E, hatırlarsan yapılan ortalar genelde Ali Şaşal'ı çalıştıran ortalar oldu. Bunda eksik kaldık ve e, bunlara hamleyi yapamadık. E, ilk yarıda da dokuz şut çektik.
Evet.
Dördü isabetliydi. Holse, Muya, Maji, Ençam ile net pozisyonlar yakaladığımızı görüyoruz sevgili Orhan. E, ikinci yarıda da e, Emrah Baysal'la kenardan gelen e, topa e, vurduğu kafa, yakaladığı net pozisyonu onlar da gol yapamadılar.
Evet.
Yine Manay'ın kullandığı duran top frikikte gole çok yaklaştılar. Baraja çarpan topu son anda kaleci Okan e, çıkarttı. İkinci yarıya da iyi başlayan taraftık. E, Muya ile bulduğumuz net pozisyon var. Holse'ye e, pas verince yüzde yüz golden olduk. E, neden orada kaleyi düşünmedi?
Evet. Evet.
Hatırlarsa e, izleyenler bence yanlış karardı. Burada vurmayacak da nerede vuracak Muya kardeşimiz anlayamadık. E, yine Ençam'la Holse ile biz Mana ile onlar gol pozisyonlarını değerlendiremediler.
Evet.
İşte e, tekrar söylüyorum, Margin'in yetmiş dokuzda e, Laura'nın getirip aldı at dediği pozisyon var. E, dışarı yolladı. Bunları gol yapsaydık. Bu da kaçar mı diye Maggi kendisi de kendi kendine sormuştur. E, yani her türlü istatistikte üstün olduğumuz Sivas gibi bir zor bir deplasmanda e, bence bir puan almadık sevgili Orhan'ım. üç puan kaybeden taraftık bence.
Evet. üç ben.
Oynadığımız oyun ve yakaladığımız pozisyonlar e, hepimizin yüreğine su serpti. Çünkü e, Eyüp maçındaki aldığımız iki sıfırlıktı değil mi? Yanlış söylemeyeyim. E, skor yenilgimiz e, üç sıfır mıydı? Yanlış söylemeyeyim. E, karıştırıyorum o kadar çok maçları diyorum.
üç sıfır. üç sıfır hocam.
Evet, üç sıfırdı.
Evet.
E, hepimizde biraz böyle bir e, düşünce anlamında moral bozukluğu vardı ama e, bu oyun yüreğimize su serpti. E, skoru değiştirecek golü atsak tadından doyum olmayacaktı. Tabii Mayan, Manay'ın e, pozisyonu var.
Evet.
O da kırmızı kart. E, yani